Burada tuhaf şeyler oluyor. Adamların üstüne bahis yapmışlar.
Kitap tam da İsrail-İran savaşını organize eden güçlerin istediği şey.
Türkiye'nin büyük bir tehlike altında olduğunu söylemek istiyorsun yani.
Her an kafa kafaya gelebiliriz.
Davut Bey diyor ki asıl savaş şimdi başlıyor.
Başlıyoruz.
Kalk bakalım Ejder Efendi. Sana devletin merhametini getirdik.
Bizi biliyorlar. Fazla cesaret gösteremeyeceklerdir.
Hiçbir değer yargıları yok. İnsanlığın onuru için bunlara karşı koymak zorundayız.
Burası benim dünyam. Altay Yalçındağ. Burada kimse sana yardım edemez.
Teşkilat yeni sezonuyla 21 Eylül Pazar günü TRT 1'de.